Ben de.
Aa.
Aa, Güney, sen burada mı çalışıyordun? Aşkım bak burada kimler var?
Bak bak. Demek paşanın çay servisi dışında maharetleri de varmış.
Ya, dünya ne kadar küçük değil mi? Günçiçek, şimdi Güney Vali olduğuna göre sen de maça kızı mı oluyorsun?
Ay canım benim. Sinek ikilimiz de geldiğine göre destemiz tamamlandı.
Neyse bebeğim ya. Daha fazla bu personelle muhatap olup yemeğimizin tadını kaçırmayalım değil mi?
Yani.
Güzelim. Sen şimdi oyunu indir, iş yerindeyiz malum. Ama ben onların dersini vereceğim. Sen izle beni, tamam mı?
Zaten elimin tersine nimet olduğu için şu bir tane çarpamayacağım. Ben geri çekileyim.
Paşacığım, şu anahtarı al da arabayı çizmeden park et, olur mu koçum? Çünkü şayet çizersen hem işinden, hem maaşından, hem de yüklü bir bahşişten olursun.
Tabii Furkan Bey. Ne demek?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ay tüh tüh yazık oldu, mazgala girdi. Çıkmaz bu Furkancığım.
Ben sana söylemeyi unuttum Kıvırcık. Biraz önce işi bıraktım ben. Al bakayım.
Ne demek işi bıraktım ya? Çabuk çabuk gir şuraya, al, al o anahtarı.
Hadi lan, araba benim değil ki.
Ne demek benim ya? Alsana oğlum anahtarı.
Beyefendi, ne oluyor burada?
Daha ne olsun ya? Sizin bu personeliniz benim anahtarımı mazgala attı.
Lütfen Furkan Bey, insanları kandırmaya yönelik hareketlerde bulunmayalım. Yer çekimi bu. Kaldırdınız anahtarı, bıraktınız. Şansınıza yerde de mazgal varmış yani.
Yani.
Aa, nasıl yalan söylüyorsun? Resmen anahtarın düşmesine izin verdin.
Bana bakın. Hemen bir şeyler yapın yoksa yemin ediyorum dava ederim buraya. Oğuzhan Arıcı'nın oğluyum ben.
Mazgala düşen anahtarın davası olmaz. Mahkeme mahkeme hikaye yani. Ha bir laf daha var. Mazgala düşen anahtar açılmaz.
Güney, ne oluyor burada?
Vallahi şef şu demek oluyor. Her ne kadar kırmızı bana yakışsa da ben Beşiktaşlıyım. Siyahıma geri döneyim. Yani affedersiniz işi bırakıyorum demek oluyor. Bugün hak ettiğim parayla da bu beyefendiyle hanımefendiye şu janjanlı tatlarınızdan ısmarlarsınız. Gönüllerini almış olursunuz.
Ne demek işi bırakıyorum ya? Bırakamazsın sen iş falan.
Aşkım, hazır bu tikiler kendilerini kapalı bir mekana tıkmışken gel biz seninle İstanbul'un sokaklarının keyfini çıkartalım. Sandviçimizi yiyelim değil mi?